Fenerbahçe ile devam edelim. Melih Esen Cengiz 1907 Derneği'nin kurucularından kitaplar evet, sizlere adına imzalandı. Melih Bey'e teşekkür ediyoruz. Marlen'in yetimi son çıkarmış olduğu kitap bizlere imzalamış gönderdi sağ olsun. Marlen'in yetimi adlı kitap Melih Esen Cengiz imzalı bir kitaptır. Bir Osmanlı yazı bir önceki kitabı o da savaş dönemlerinde geçen hem futbol hem savaş, Hem yani ben okumaya başladım Bir Osmanlı yazı kitabını hocam. Çok şiddetle tavsiye ederim. Çanakkale ee, Savaşı'ndaki... Onlar var. Çünkü futbol, Galatasaray'dan da birçok şeyler var, şehitler var. var. Orada e, gidip savaşan Hı -hı. futbolcuyken, hani biz daha yakın bildiğimiz için hani Galatasaray'ın tarihini ama bu kitap da çok güzel bir kitabı. Senin çok. de söylediğin gibi teşekkür ederiz. Bize de imzalayıp göndermiş. İnşallah Milye seve be, seve okuyacağız. Evet, Türk futbol tarihine özellikle çok yakından bilen yani sayılı 3-5 kişiden biridir Türkiye'deki. Yani Asrı Fener 1907 Derneği'nin 100. yılında bir projesiydi. Hatırlıyorsunuz. Onun da yapımında Yapım. çok emeği var. Tarih programlarıyla ilgili de çok büyük emekleri vardır. İyi yakından Tunç, bilen bunlar biridir bunlar güzel ama hani hakikaten bir rengi veya da kulübü seviyorsan bu şekilde seveceksin. Hani en ince detayına evet. kadar bileceksin yani kuruluşunu kimler ne yapmış <laughs> ne etmiş anlatabiliyor muyum? Aynen öyle. Bir Osmanlı yazı ardından da Marle'nin yetimi tavsiye ediyoruz sevgili seyirciler sizlere de.